Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle borsanın bir değerlendirmesini yapacağız ve borsayı öğrenmeye devam edeceğiz. Arkadaşlar, Cuma günü akşamı itibariyle borsa eksi iki nokta on dokuz düşüşle dokuz bin üç yüz on bir puanla kapattı. Ama ne oldu? Eksi iki nokta on dokuzda düşüşle kapattı. İsrail İran'a saldırdı. İsrail İran'a saldırmasının en büyük sebebi nükleer tehdit olarak gördüğü İran'ı bu nükleer programdan vazgeçirmek. Pazar bu kadar şiddetli bombalıyor ki bu pazar günü bir istişare yapacak İsrail ile İran, yani bir toplantı yapacak. Onu pes ettirmek. Eğer İran ben pes etmiyorum, bu nükleer çalışmayı durdurmuyorum derse artık bu şeyin şeyi açık. Ama ben onun olacağını zannetmiyorum. Neden zannetmiyorum? Dikkat ederseniz piyasalar, yani borsa eksi iki nokta on dokuzda kapattı. Eksi iki nokta on dokuzda kapatmasının sebebi piyasaların bu işin uzun sürmeyeceğini algılaması sonucunda oldu. Eğer bu dünya savaşına çıkacak gidecekse borsaları kimse tutamaz. Eksi on, eksi dokuz, eksi on, eksi dokuz böyle gider. Onun için gönlünüz ferah olsun. Pazar günkü açıklamayı bekleyeceğiz hepimiz birlikte. Evet. Şimdi ben burada kısa kısa e, not almışım söyleyeceklerimle ilgili. E, bunları sizlere açıklayacağım ve hep birlikte bazı şeyleri daha iyi anlayabileceğiz borsa açısından. Arkadaşlar, öncelikle şunu söyleyeyim. Borsada bütün paranızı e, yatırım yapmayın. Yani bütün paranızla yatırım yapmayın derken şunu ifade ediyorum. Yani mutlaka nakitiniz yanınızda kalsın. Bir, bir bölümü altın, bir bölümü borsa, bir bölümü kripto, bir bölümü de nakitte kalsın. Bunun gibi düşüşlerde ekleme yapabilirim diye. Borsayı ayıracağın parada, bak borsa için konuşuyorum. Borsayı ayıracağın parada şirketleri ya da hisseleri sektörlere bölün. Yani bir gıda hissesinde şey bir gıda e, alanında iki tane gıda hisseniz olmasın. Bir savunma alanında iki tane savunma hisseniz olmasın. Genelde bunlar birlikte yükselirler, birlikte düşerler. Çok spesifik bir şey olmadıktan sonra, şirket kötüye gitmedikten, olumsuz bir haber olmadıktan sonra. Örnek veriyorum. İşte Altınay'da Altınay şirketi, Patek şirketi, işte e, Otogar, Ot, Otokar şirketi vesaire. Bunlar hemen hemen birlikte yükselir, birlikte düşerler arkadaşlar. Sektörleri bölün ki bir sektörde bir kriz çıktığında diğer sektörler onu kapatsın.
Yatırıma bütün paranızı harcamayın. Bak, yatırıma bütün paranızı har- harcamayın. Çünkü siz daha şu anda yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırklı yaşlardasınız arkadaşlar. Her şeyi yatırıma yönlendirirseniz bir kriz olduğunda psikolojik olarak sıkıntıya girersiniz. Sonra ailenizin psikolojisini bozarsınız. Ee, en önemlisi de yıllar geçer, yaşlanırsınız. Geride ilgisiz, sevgisiz bir aile bırakırsınız. Tatili, sevgisi, ilgisi, anısı olmayan bir, e, hayat yaşarsınız arkadaşlar. Onun için bu biraz önce dediğim bu maddede şunu iyi anlayın. Aile her şeyden önemli. Aileniz varsa siz varsınız. Aileniz yoksa siz yoksunuz. Dışarıdaki eş dediğiniz şey, arkadaş dediğiniz, çevre dediğiniz, dostunuz dediğiniz insanlar bir yere kadar size yardımcı olur. Ondan sonrasına yardımcı olamaz. Onun için ailenize sahip çıkın. Şimdi sizin bu borsada para kaybediyorsunuz, moraliniz bozuluyor. Çocuğunuza bağırıyorsunuzdur kesin. Eşinize bağırıyorsunuzdur. Her aldığınız parayı, Aa ben borsaya yatırayım da para kazanayım diye düşünüyorsunuz. Ondan sonra ne oluyor? Ailede huzursuzluklar oluyor. Eğer sen yüz T L kazanıyorsan bu yüz T L'nin, örnek veriyorum, elli T L'sini ya da otuz T L'sini hiç ihtiyacın olmayan bir paraya ayıracaksın. Geri kalan yetmiş T L'de elektriğini, suyunu, doğalgazını ödeyeceksin. Çocuklarına güzel vakit geçireceksin. Eşinle pikniğe gideceksin. Vesaire, sosyalleşeceksin. Sinemaya, kafeye, neyse gideceksin. Kıyafet alacaksın vesaire ama israf etmeyeceksin. İhtiyacın olanı alacaksın. En kaliteli şeyi alacaksın. Ayakkabı mı alıyorsun? En kalitelisini alacaksın. Çünkü kalite aldığın zaman o uzun süre dayanır. Gider ucuz alayım, dandik alayım dersen alırsın. üç beş ay sonra atıyorum ayakkabı yırtılır. Tekrar yeni bir ayakkabı almak zorunda olursun. Onun için bir şeyi alacaksan en kalitesini alacaksın. Eğer bir manava gidip veyahut da bir pazara gidip kiraz alıyorsan, bir tarafta çürük çarıkların olduğu yüz liralık kiraz alıyorsan, bir tarafta üç yüz liralık kiraz varsa ve hepsi kaliteliyse, hiçbir çürük yoksa gideceksin üç yüz liralık kirazdan alacaksın. iki kilo alacaksan üç yüz liralık, bir kilo kiraz üç yüz liralık kirazdan alacaksın. Ama kalitelisini alacaksın. En büyük tasarruf bu. Evet.
Yatırım yapacaksınız, ihtiyacınız olmayan bir parayla yatırım yapacaksınız ve küçük küçük istikrarlı yatırım yapacaksınız. Örnek veriyorum. Diyeceksin ki her ay ben maaşım diyelim ki dört, e, kırk lira, kırk bin lira. Bunun on bin lirasını ya da beş bin lirasını otomatik olarak hisseye alacaksın. Yayacaksın küçük sermayeyle on tane on beş tane hisseye. Gerekirse bir lot birinden, bir lot birinden, bir lot birinden on beş tanesini her ay on beş tanesini alacaksın. Böyle böyle hiç fiyata bakmayacaksın. İster yüzde on düşmüş, ister yüzde on çıkmış, bilmem ne, bunlara bakmayacaksın. Senin amacın şu: lot sayını arttırmak. Şu anda küçük parayla zaten ne kazanacaksın? Atıyorum on bin lira yatırmışsın. Bu paran on beş bin lira olsa ne olacak, olmasa ne olur? on bin liran on beş bin olacak. Ama sen şunu hesaplayacaksın. beş milyon, on milyon yapacağım diyeceksin. O zaman ne yapacaksın? Özellikle bu kriz zamanlarında lot sayını arttıracaksın. Ne zaman ki artık bu krizler biter, yükselişe geçer. O işte biriktirdiğin bir tane, iki tane, üç tane, yüz tane, bin tane yaptığın, zarardayken aldığın hisseler bini birden bir çıkacak. Ondan sonra zengin olacaksın. Bunu şöyle düşün. Bir tane at arabası var. Bir at arabasını çeken bir, bir tane at var. At fiyatları çok düşük. Artık kimse at almak istemiyor. Sen ne yapacaksın paranla? Bir tane daha at alacaksın, iki at olacak. Bir tane daha at alacaksın, üç at olacak. Bir tane daha at alacaksın, dört at olacak. Sonra at fiyatları çıktığı zaman o atları satacaksın. Ya da arabayı bir tane at çekecekse dört at birden çekecek arabayı. Herkesten daha hızlı gideceksin. İşte olay bundan ibaret. Şimdi siz hisse alıyorsunuz değil mi? Örnek veriyorum. Hisse aldınız, nereden satacağım diyorsunuz. Bunun tek yolu var arkadaşlar. Hisseye bir fiyat biteceksin. Örnek veriyorum. Adel şirketini aldım. Bak Adel'i kafadan atıyorum. Gidip de Adel almayın ben Adel dediğim diye. Neyse. on liraya aldınız. Hedef koyacaksın. Diyeceksin ki ben bu Adel şirketini beş katı olunca satacağım. on liraya aldın. elli liraya geldim mi satacağım diyeceksin. Ve bekleyeceksin. Bozmayacaksın. Düşsün kalksın, düşsün kalksın önemli değil. beş liraya geldi ya da on liraya geldi. on liraya hedef koyacaksın. Ona satacaksın. Hiç etkilenmeyeceksin hiçbir şeyden. Sistem böyle. Sonra düşmüş olan sağlam şirketi oradan çıkıp sağlam şirkete geçeceksin. Evet.
Ben hani paranızı altın, borsa, kriptoya ve nakitte bölün dedim ya. Yükseliş zamanında, yükseliş zamanında bir hissenin, bir borsanın veyahut da bir altının yükseliş zamanında bütün paranızı o sektöre yatırın. Nakitte beklemeyin. Neden? Ya zaten se-, e, bu bölümde zaten yükseliş sezonunda nakitte bekleyip ne yapacaksın? Düşmeyecek ki çoğu hisse veyahut da o altın. Onun için bütün paranızı sadece yükseliş zamanında bu sektöre, borsaysa hisse senedine koyacaksın ki o komple gidecek, size daha çok para kazanacak. Düşüş zamanında da nakitte bulunduracaksın ki bir hisse yüzde altmış, yüzde yetmiş düşmüşse yapıştıracaksın kademeli olarak o hisseleri almaya. Onun için nakitte paranın olması gerekiyor. Böyle düşmüş hisseler olduğu zaman. Son olarak arkadaşlar, dünyada birçok olumsuz olaylar oluyor. Rusya, Ukrayna, işte Çin, Tayvan, Avrupa Birliği, Rusya, işte şimdi İsrail, İran'a saldırdı. Bunların hepsi bilinçli, planlanmış, daha önceden senaryosu çizilmiş olaylar. Türkiye devletine güvenin arkadaşlar. Bakın devletine diyorum. Bu devletin de bir planı vardır. Şimdi biz her ne kadar sıkıntıda olursak olalım, her ne kadar problem yaşarsak yaşayalım, bu devletin, bu kadim devletin imparatorluk kurmuş, yaşamış bu devletin mutlaka bir planı vardır. Şimdi beni bilirsiniz, ben bir siyasi parti tutmuyorum. Oy dahi kullanmıyorum. Hiçbir siyasi partiye de inanmıyorum. Ama bu devletin aklı farklı çalışır. Şimdi bundan ne demek istiyorum? Kısaca işin sonucuna varacağım da. Şimdi hepimiz görüyoruz değil mi? Bu ülkede liyakatsizlik had safhada. Bu ülkede usulsüzlük had safhada. Bu ülkede insanların hak yeme açısından en haksız olduğu zamanlarda. Bu ülkede rüşvet almış, ihalede fesat karıştırma almış bu ülkede. Hukuk zaten doğruyu yapmıyor had safhada. Bu kadar bu ülkede yolsuzluğun, bu kadar haksızlığın, bu kadar hukuksuzluğun olduğu bir yerde bu haksızlığı, hukuksuzluğu ve yolsuzluğu yapan insanlar cezalarını çekmiyorlar değil mi? Demek ki bu ülkenin bu derin güçleri böyle bir şeyin olmasını istiyor.
Eğer ki bu ülkenin derin güçleri böyle bir şeyin olmasını istiyorsa demek ki bizim anlayamadığımız, bizim sorgulayamadığımız büyük bir plan var. Şimdi bakın, Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı bizim Türkiye Cumhuriyeti'nin lideri, değil mi? Kendisi söylediği için söylüyorum. Hani ben siyaset yapmıyorum. Beni ilgilendirmiyor. B O P'un eş başkanıyım dedi, değil mi? Trump ne diyor? Tayyip Erdoğan çok akıllı, çok zeki, pofpofluyor. İşte Tayyip Erdoğan şöyle, Tayyip Erdoğan benim dostum falan filan. Kişilerin dostu olmaz. Ülkelerin çıkarları olur. Ben siyaset bilimi ve kamu yönetimi üzerine yüksek lisans yapmış bir insan olarak, bunları araştırmış insan olarak söylüyorum. Ülkelerin çıkarları vardır. Bugün bu tarafta müttefikinsin, yarın düşmanındır. Böyle açıklamalar yapıyor değil mi? Demek ki Amerika'nın bir menfaati var. Bunda Türkiye'nin de bir menfaati var. Demek ki İsrail İran'a saldıracak. Bak Türkiye sadece cılız bir açıklamanın dışına çıkmıyor değil mi? Amerika ya da İsrail de Türkiye'nin böyle davranmasını istediği için Türkiye'nin yanında oluyor değil mi? Şimdi dönüyoruz, dolaşıyoruz, şuna geliyoruz. Her şeyin bir sebebi var. Bizim aklımızın ermediği şeyler var. Siz neye yönlendirirseniz onu söylersiniz. Onun için biz devletimize güveneceğiz. Devletsiz olan ülkelerin halini görüyoruz. Onun için devletimize sahip çıkacağız. Dürüst olacağız. Başkalarına saygılı olacağız. Kimsenin hakkını yemeyeceğiz. Doğruya doğru, yanlışa yanlış diyeceğiz. Ama devletin işine de karışmayacağız. Biz Türk milleti olarak hepimiz futbolcuyuz. Hepimiz teknik direktörüz. Hepimiz siyasetçiyiz. Hepimiz şucuyuz, bucuyuz. Arkadaş, herkes kendi işini yapacak. Polis polisliğini yapacak, bir işe karışmayacak. Asker askerliğini yapacak, bir işe karışmayacak. Siyasetçi siyasetçiliğini yapacak, bir işe karışmayacak. Ha, demokratik tercihin oy zamanı geldi mi kimi beğeniyorsan onu verebilirsin. Onda bir problem yok. Ama herkes işini en iyisini yaparsa ülke otomatik olarak kalkınır. Şimdi borsada nereden buraya geldiniz diye soracak olursanız siz şunu unutmayın. Bugün borsada bu hisseler düşer. bir iki seneye kalmaz bu hisseleri uçururlar.
Onun için herkes işini yapacak. Sen akıllı olacaksın. Borsa düştü mü? Ona göre hareket edeceksin. Yatırımını ona göre yapacaksın. Birikimini ona göre yapacaksın. Oturup ağlamayacaksın, bunalmayacaksın, psikolojini bozmayacaksın. Bu bir döngü. Bu döngüde aş-, yukarı doğru çıkar borsa. Sonra bir olay bahane bulunur. Bak bahane bulunur diyorum. Aşağı iner. Sonra tekrar yukarı çıkar. Böyle borsalar gelir çıkar. İşte sen şu anda şu aşağı doğru iniyorsun. Dibi vuracak. Ondan sonra yukarı çıkacak. İşte sen akıllı olacaksın. Bilgi güçtür. Araştıracaksın, soruşturacaksın. Ona göre savunmanı yapacaksın. Saldırı zamanında da hisselerin yukarı doğru çıkacak. Onun için borsa bu kadar düşmüş, inmiş. Ya korkmayın. Korkmayın. Moralinizi bozmayın. Böyle sıkıntılı zamanlarında bırakın borsayı. Bakmayın borsaya. Abi sosyal faaliyet yapın. İlle de para harcamanız gerekmiyor ya. Alın bir tane masa, bir tane işte üç dört tane sandalye. Ailenizle gidin bir deniz kenarına. Oturun, çekirdek çitleyin. Yemek yiyin. Ne bileyim hanımınız, eşiniz, neyse akrabalarınız börek yapsın, çörek yapsın. Aileden konuşun. Spordan konuşun. Sosyal hayattan konuşun. Çocuklarınız bir tarafta oynasın. Yani böyle rahat olun. Zaten sizin elinizden bir şey gelmiyor. Şimdi İsrail İran'ı vurdu. Senin elinden bir şey geliyor mu? Gelmiyor. Heh, olay bu. Onun için ona üzülme. Yani üzülme derken ölen insanlara üzülme mabında değil. Ben mesela çoğu zaman televizyonda haberleri izlemiyorum. Niye? O onu öldürmüş, o onu bıçaklamış, bilmem ne, psikolojim bozuluyor. Asla gerilim filmi seyretmem, korku filmi seyretmem. Niye? Ya zaten bu kadar problem var bu dünyada. Bir de gerilim filmi, korku filmi seyredip niye psikolojimi bozayım? Niye sinirleneyim? Komedi filmi seyrederim, makara filmleri seyrederim. Yani nerede böyle komik şeyler var onu seyrederim. Gibi. Evet, on yedi buçuk dakika olmuş. on sekiz dakikaya yaklaşmış. Çok fazla da sizi tutmak istemiyorum. İşin özü şu. Rahat olun. Bugünler geçecek. Sıkıntı yapmayın kendinize. Her şeyin bir zamanı var. Güneş vaktinden önce doğuyor mu? Allah o güneşi öyle bir yaratmış ki belirli bir zaman var. O belirli zamanda doğuyor. Vaktinden geç batıyor mu? Batmıyor. Fıtrat diye bir şey var. Allah öyle yaratmış. Bu da böyle. Bu bir döngü. Düşecek çıkacak. Düşecek çıkacak. Düştükçe alacaksın. Çıktıkça satacaksın. Evet. Sizleri çok seviyorum. Borsayı öğrenmeye devam edeceksiniz. on yıl bu borsayı, bu borsada ömür geçirmeyen insan zengin olamaz. Borsada bir son olarak bir şey daha söyleyeyim. Borsada para kazananların istatistikleri var.
kırk beş ile elli beş yaşları arasında en çok para kazanmıştır. Niye? Deneyim kazanıyorsun. Deneyim. Deneyim her şeyden önce gelir. Gençlerin dinamizmiyle yaşlıların deneyimini birleştirirsen o zaman başarılı olursun. Bu ne demek? Senden önce kazık yemiş benim gibi, yaş almış, borsada yıllarca bulunmuş insanları dinleyeceksin. En son kararı kendin vereceksin. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.